Milli Görüş Hareketi olarak, Yeniden Refah Partisi olarak yerli ve milli sanayi konusundaki hassasiyetimiz zaten malum. Bu noktada Milli Görüş Hareketi banisi merhum Erbakan hocamız bin dokuz yüz elli altıda Türkiye'de Gümüş Motor Fabrikası'nı kurdu. Türkiye'nin ilk yerli milli motor fabrikası tabii bin dokuz yüz elli altı yılında. Arkasından tabii yetmiş altı yetmiş yedide ağır sanayi hamlesi, Aselsan, Tümosan, Taksan ve iki yüzün üzerinde sanayi tesisinin temellerinin atılması, bunlardan yetmiş tanesinin hizmete sokulması, Türkiye'nin kendi kendine yeten, dış ticaret açığını kapatmış, katma değerli üretim yapan ve ihracat yapan bir ülke olması için Milli Görüş Hareketi mücadele etti. Başta da Erbakan hocamız mücadele etti. Dolayısıyla burada biz de Yeniden Refah Partisi olarak böyle bir hayırlı adımın atılmasında iştirak etmek istedik. Zaten partimizi kurarken de hayırlı işlerde her zaman destek olacağımızı, doğruya doğru, yanlışa yanlış diyeceğimizi ifade etmiştik. Togg otomobili de şu anda yüzde yüz yerli milli olmasa dahi zaman içerisinde bu yerlilik oranının artacağını ümit ediyoruz. Ve bu aşamada yüzde yüz yerli milli noktasında olmasa dahi böyle bir adımın atılmasını faydalı ve hayırlı görüyoruz. Bu nedenle de burada bu desteğimizi de belirtmek ve açılışa iştirak etmek üzere katıldık. İnşallah ülkemize, milletimize hayırlı olsun, hayırlar getirsin.
Efendim siz de e, satış başladığında e, ilk alacaklardan biri olur musunuz acaba?
Yani daha hiç düşünmedim bunu ama olabilir tabii, bir fiyatı belli olduğu zaman, piyasaya çıktığı zaman tekrardan değerlendirmek gerekir.